Pozitif haberlerden merhabalar sayın seyirciler. Ben Karlina Kavurmacı ve size yine efsane, iç açıcı haberler getirdim. İsterseniz yavaştan ilk haberimize geçelim. Parkinson hastalığı, beyindeki dopamin üreten hücrelerin kaybıyla oluşan beden hareketlerinin yavaşlamasına yol açan bir hastalıktır. İleri yaşlarda görülen bu hastalık kırk ile yetmiş yaş aralığında ortaya çıksa da bu hastalık yirmi ile kırk yaş arasında da ortaya çıkabilir. Hatta bunun bir örneği TikTok kullanıcısı olan yirmi yedi yaşındaki Jimmy Choi. Jimmy Choi, Parkinson hastalığı için kullandığı ilacın şişesini açamadığında isyanını takipçileriyle paylaştı. Bunu gören videographer Brian Aldrich, Jimmy Choi gibi Parkinson hastalarına uygun şişeler tasarlamaya başladı ve bu kişilere destek için yola çıktı. Yani sosyal medya mecraları iyi amaç için kullanıldığında Parkinson hastalığı gibi ciddi sağlık problemlerine bile çözüm oluyor. Öteki haberime geçiyorum. Hamile olan ama görme engelli olduğundan dolayı hamilelik testini göremeyen kadınlar için bir müjde vermek istiyorum. Yakın gelecekte ürünün dokusunu hissedilen hamilelik testleri piyasaya çıkıyor. Üst kısmı parlak renkli ve yüksek kontrastlı olan bu yeni tip hamilelik testi kısmi görüşü olan kişilere de hitap ediyor. Gelişen teknoloji tüm engelleri ortadan kaldıracak düzeye artık yaklaşıyor. Öteki haberimize geçiyorum sayın seyirciler. Çalışan insanlar maalesef pandemi döneminde ekonomik sıkıntı çektiler ve hala çekmeye devam ediyorlar. Müşteri kayıpları, kira ödeme sıkıntıları, yani kısacası çeşitli maddi manevi bunalıma girdiler. Her şeyin dijitale dönmeye başladığı bugünlerde Facebook esnaf ve zanaatkarlara destek vermek için harekete geçti. Türkiye'deki zanaatkarların dijital dönüşümüne katkıda bulunmak için Zor Zanaat adlı bir eğitim programı başlattığını duyurdu. Zor Zanaat programı zanaatkarların ve sanatçıların kendi platformları üzerinden ürünlerini satıp gelir elde etmelerini sağlayan bir platformdur. Facebook tarafından yapılan açıklamaya göre söz konusu program kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından yaklaşık elli ustaya ve sanatçıya dijital dönüşüm eğitimleri verecek. Bu vesileyle Türkiye'deki zanaatkarlarımız ve sanatçılarımız ürünlerini internet üzerinden satabilecek ve gelir elde edip pandeminin yarattığı mağduriyeti giderebilecek. Sıradaki haberimiz. İklim değişikliği nedir sayın seyirciler? Öncelikle onu size bir anlatayım. İklim değişikliği hem insan kaynaklı sera gazı emisyonlarının neden olduğu küresel ısınmayı hem de bunun sonucu olarak hava modellerinde büyük ölçekli değişiklikleri içerir.
Fakat size bununla alakalı bir haberim var. Birleşik Krallık Hükümeti gelişmekte olan ülkelerde iklim değişikliği çözümlerine en az üç milyar pound ayıracağını ve beş yıl içinde doğayı ve biyolojik çeşitliliği korumaya ve eski haline getirmeye yardımcı olacağını duyurdu. Finansman, biyolojik çeşitlilikteki ekosistemlerinin korunmasında ve dünyanın en yoksullarının geçim kaynaklarını destekleyecek sürdürülebilir gıda üretimine ve arzına geçişte dönüşümsel değişim sağlayacak. Bu şekilde Birleşik Krallık Hükümeti'nin aldığı kararla beş yıl içinde pozitif gelişimlerin iklime yardım edeceğini umuyoruz ve dünyadaki başka ülkelerinde bu şekilde adım atmalarını diliyoruz. Ve son haberimiz sayın seyirciler. Hazır giyim işçileri artık üniversiteye gidebilmeleri için Bangladeş'te eğitiliyor. Walmart, H and M, Next, Gap, Marks and Spencer ve Target gibi satış noktaları için ürün üreten hazır giyim işçilerinin yüzde altmış ile yüzde sekseninin kadın olduğu tahmin edilmektedir. Erkek meslektaşları geleneksel olarak yönetim pozisyonları için hazırlanırken maalesef ve maalesef eğitimdeki bölünme kızların başka seçenekleri olmadığı için güvensiz koşullarda düşük ücretlerle fabrika işlerinde çalışacakları anlamına geliyordu. Ancak Asya Kadın Üniversitesi tarafından başlatılan bir program olan Pathways for Promise, akademik yetenek gösteren kadınları belirleyerek ve onlara hem bir eğitim hem de onları özgür bırakan mali yükümlülüklerin yükünü azaltan bir maaş sunarak bu gidişatı değiştirmeye amaçlıyor. Yani kadın erkek eşitliğini Bangladeş gibi üçüncü dünya ülkelerinde sağlamak, tekstil sektöründeki öncü ülkelerin de bu değişimlere adım atmaları hem kadınların eğitiminde hem de kadınların hayat kalitelerinde ilerleme sağlayacaktır. Ve pozitif haberlerle sizinleydim. Çok teşekkür etmek istedim bu arada size. Yorumlarınız ve destekleriniz ben ve ekibim için gerçekten çok değerli. Bazılarınız haber bile bırakıyorsunuz. Bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Y T V'ye abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Haftaya yine salı günü altıda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Musmutlu günler diliyorum ve musmutlu bir hafta diliyorum size. Görüşmek üzere.